Nero'nun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte mandalinadan lokum yapacağız arkadaşlar. Benim de ilgimi çeken bir tarif oldu. Bunun için iki yüz milimlik su bardağıyla iki su bardağı taze sıkılmış mandalina suyu kullanıyoruz. üç yemek kaşığı kadar buğday nişastası ekliyoruz. Eğer tatlıyı çok seviyorsanız bir su bardağı kadar toz şeker kullanabilirsiniz. Ben bir çay bardağı kullandım. Mandalinanızın tadına bir bakın önceden. Ekşi mi değil mi? Ekşi ise bir su bardağı toz şeker kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve iyice karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. İyice kıvam aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve onu da eritiyoruz karıştırarak. Ee, ilk tencerenin sıcağı çıkması için bir beş dakika kadar bekleyin. Ee, ondan sonra da kullanacağınız kalıbınız ne olursa, ben buz kalıbı kullandım. Ee, siz farklı kalıp da kullanabilirsiniz. Önceden kalıbın içini suyla ıslatıyorsunuz ve suyunu döküyorsunuz. Ondan sonra e, harcınızı içine yerleştiriyorsunuz. İyice harcı yerleştirdikten sonra kabınıza, e, buzdolabına soğuması için bırakıyoruz. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. İyice soğuduğuna emin olduktan sonra kalıplarımızı alıyoruz. Bazı arkadaşlar bunun için ince küçük dar su bardakları kullanıyorlar. Sizler de kullanabilirsiniz. Ben biraz e, kalıptan çıkarmakta zorluk çektim. E, kare kare olsun istemiştim ama e, biraz uğraştırdı beni açıkçası. Ama sonuç güzeldi. Kalıbımdan bir kaşık arkasının yardımıyla lokumlarımı çıkartıyorum. Bir tabağa Hindistan cevizi döküyorum öncesinde ve sonra çıkardığım lokumlarımın her tarafını Hindistan cevizine bulayarak diğer bir tabağıma aktarıyorum. Kalan lokumlarımı da aynı şekilde kalıptan çıkartıyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Hindistan cevizine bulayarak tabağıma alıyorum. Ben bir miktar bir kısmına fındık da ekledim. Sizler de isterseniz fındık, ceviz, fıstık neyi seviyorsanız harcınızın içine karıştırarak kalıbınızı o şekilde yapabilirsiniz. Bu da sizin ağız lezzetinize kalmış bir durum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.